Çatlak yumurtalarla başlıyor şimdi macera. Zeytinle limon yine iş başında.
Bence de, bence de.
Zeytin?
Ne oluyor burada bakayım?
Çatlak yumurtalar iş başında.
Koşar zıplar oynarlar, eğlenceye doymazlar. Şimdi her yerde onlar çat çatlak yumurtalar.
Çatlaz.
Gizemli hayvan.
Hı? Hı hı.
Hop, yakaladım. Kaçma gel buraya. <laughs> Ebe, ebe, ebe.
Ay, ay, ay. Evet, evet. Hayır, ben dokundum.
Ben dokundum önce Limon.
Ben dokundum.
Oh.
Ha, tamam hadi koş.
Uh. Evet, çok güzel oldu. Heh.
Oy.
Tarafım ağrıyor.
Amma da yorulmuşuz değil mi?
Ben de, ben de.
Aa,
<laughs> Korkmayın çocuklar, o sadece bir kuş. İstese de size zarar veremez. Hı. Aslına bakarsanız hayvanlar bize isteyerek zarar vermezler. Onlar da bizden korkarlar.
Bizden niye korkuyorlar ki?
Çünkü bazı insanlar onlara zarar veriyorlar.
Ama biz onlara zarar vermeyiz ki.
E o zaman onlardan korkmanıza gerek de yok.
Acaba kim neden onlara zarar vermek istiyor? Anneciğim!
Nerede? Nerede o? Nerede? Gördünüz mü? Nerede?
Ay!
Sen de kimsin?
Tadam! Ben Proto. Orman adamı Proto. Bu, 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 işte buyum. Atayım, tetiğim, çeviyim. Ay, maceracıyım. Daha ne olsun?
Ödümüzü patlattın.
Ah, yine nereye kaçtı bu hayvan? Ama bu sefer benden kurtulamayacak. Gizemliyi mutlaka bulacağım.
Acaba orman adamı Proto hayvanlara zarar veren insanlardan mı?
Bence kesinlikle öyle. Neler dediğini hatırlasana.
Ya.
Bu sefer elimden kurtulamayacak bu hayvan. <laughs>
O masum hayvanı kurtarmalıyız.
O zaman çatlak yumurtalar iş başında.
Aa, aa, aa.
Sessiz ol. Galiba bulduk.
Tamam tamam. Ama yine mi sen?
Hmm, sessiz ol. Bu kez bulduk.
Aa! Ama yine mi?
Kesinlikle sonunda bulduk.
Aa! Ama yine mi? Yine mi? Yine mi? Of! Of! Orman adamı Proto daima bizden bir adım önde.
Belki de o hayvanı çoktan yakalamıştır. Onu koruyamadık.
Evet.
Onu ben de bulamadım. Yoksa benden önce mi buldunuz?
Bak işte bulamamış. Yaşasın.
Belki de hızlıca kaçıp gitmiştir.
Evet.
Hayır, o hızlı gidemez. Hem nereye kaçsın ki?
E, o zaman evine gitmişti.
<laughs> Arkadaşlar, o zaten hep evinde.
Ha?
Nasıl yani? Amma da gizemli hayvanmış.
Belki de yanlış yerde arıyoruz.
Hı?
Ne oluyor be?
Zeytin.
Ne oluyor?
En sonunda buldum seni gizemli.
Ona kötülük yapamayacaksın.
Ay çocuklar bırakın, ne yapıyorsunuz?
Evet, buna izin vermeyeceğiz. Ay.
Çekilsenize. Ay canım benim. Gizemli. Her yerde seni aradım ama bulamadım. Seni çok özledim, hem de çok fazla.
Hı? Özledin mi?
Ne yani? Onu özlediğin için mi arıyordun?
Evet, siz ne sandınız?
Ha, ama biz ona kötülük yapacağını düşünmüştük.
Ne? <laughs> Ona kötülük yapmak mı? Asla! O benim en iyi dostum.
Ha? Yani gerçekten bir kaplumbağadan dost olabilir mi?
Sadece kaplumbağa değil, tüm hayvanlar dostumuz olabilir çocuklar. Baksana şuna canım benim.
Ay çok şeker.
Oh! Gel bakalım şirin dostum.
<laughs>
Seninle vakit geçirmeyi çok özlemişim. Nerelerdeydin sen, ne yaptın?
Hadi o zaman vakit kaybetmeden yeni dostlar edinelim.
Evet evet, kuşları yemlemeye ne dersin?
İyi derim. <laughs>
<laughs> Ay, ben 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 önce ben önce ben. <laughs>